YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Berlinale iki bin yirmi üçten iki ödülle dönen Amerika'da Sony Pictures Classics'in Türkiye'de bir filmin haklarını aldığı İlker Çatak'ın dördüncü uzun metrajlı filmi Teachers Lounge ile ilgili görüşlerimi paylaşıyorum.
Verstehen müsst, ist, dass ein Beweis immer eine Herleitung braucht, Schritt für Schritt.
İlker Çatak Almanya'da yaşayan yerli yönetmenler arasında, gurbetçi yönetmenler arasında özellikle Indianerland'da iki bin on yedi yılında belli bir samimiyet taşıyan bir filme imza atmıştı. Orada e, Almanya'daki böyle bir şey, böyle hafif e, çizgi romansı bir üslupla e, komediyle dram arasından e, bir samimiyet barındırmıştı. E, Sonrasında iki bin on dokuzda yaptığı Söz Senettir'de yani Türkiye'de böyle bir şey, Türkiye'ye bakış anlamında gerçekten ciddi problemleri olan e, oryantalist bir filme imza atarken senaryosu rezalet bir şekilde noktalanmıştı. E, sonrasında İstanbul Garden'da da aynı problemleri taşımıştı. E, Teachers Lounge'da e, yine derli toplu bir filme imza atmış. Özellikle e, Almanya'daki e, şey sistemine dair, okul sistemine dair, öğretmenlik sistemine dair, eğitim sistemine dair dertleri olan bir filme imza atıyor. E, bu anlamda yani baştan sona kendini izletiyor. Zaten e, öğretmen locası veya işte odası kıvamında öyle bir isim koyuyor ve o isim üzerinden e, hırsızlık ve daha nicesine dair yozlaşmışlıkları açığa çıkaran bir senaryosu var. E, bu senaryoyu hani kendine özgü bir şekle sokmayı beceriyor. Sinematografik e, görüntü ve şey e, kur, kurgu birlikteliği de e, belli bir seviyede. Özellikle ana karakter Leonie Benesch, ki ba- beyaz bantla tanınan bir oyuncudur. E, ve özellikle de burada e, şey Carla Novak karakterini de e, feminist öğretmen karakterler arasına yerleştirme olanağı buluyor. Özellikle burada bir e, Türk öğrencinin de devreye girmesi, onun e, şeylerinin, e, e, ebeveynlerinin falan derken yine Türk-Alman çatışmasına dair bir noktaya uzanıyor. E, ve yani baştan sona kendini izleten bir film. Özellikle yani Teachers Lounge ismi ilginç. Yani oradan e, eğitim sistemindeki yozlaşmaları e, kendine özgü bir şekilde getiriyor ve e, öğretmen-öğrenci ilişkisi e, konusunda da samimiyet yaratmayı beceriyor. E, bu açıdan yani İlker Çatak e, şey e, Hinterland'dan bu yana en azından e, e, orta halli, derli toplu bir filme imza atmayı becermiş. E, son iki filminde özellikle e, Türk e, kimliğini sömürüyordu aç-, işin açıkçası. Ama özellikle burada e, bu e, durum tam tersine dönmüş. Yani müzisyeni de işte kurgucusu da e, şeyi de görüntü yönetmeni de bir araya gelerek bir birliktelik yaratmışlar. E, bu açıdan e, kendine özgü, e, düzgün yapılmış, çok daha iddialı bir yere uzanmayan bir filme imza atmış. Sesi bir yerden sonra e, fazla uzun gelebiliyor ama e, yani kendine özgü doksan sekiz dakikalık bir hikaye yok çünkü burada ama E, büyük oranda hani bu devirde bir kadın öğretmenin gözünden hikaye anlatması e, değerli gerçekten ve onun üzerinden e, farklı açılımlara, farklı soru işaretlerini devreye sokması da e, belli bir seviyenin sözünü veriyor ama e, çok böyle aman aman bir hikayesi de yok. Bir yerden sonra e, şey e, bu hikayeye dair, e, senaryoya dair bizim ilgimiz de e, kaybolabiliyor. Teachers Lounge adını da e, locayı özellikle alegorik bir mekana dönüştürürken becerikli. Post Me Too döneminin e, feminist öğretmen tanımları arasına kendine ek- ekliyor. Bir ekleme yaparak bunu gurbetçi bir yönetmenin bakış açısından göstererek de hatıralarda kalacak. Dozunda bir eğitim sistemi ele. E, benim Teachers Lounge'a puanım e, on üzerinden beş. E, sizin Teachers Lounge'a puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.